Merhabalar gençler, Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı YouTube kanalına hoş geldiniz. Karışım problemleriyle ilgili kısa bir video hazırlayacağımızı söylemiştik. Şimdi bu videonun çözümünde ne yapacağız? Geçeceğiz değerli arkadaşlar. Videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak istiyorum. Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı YouTube kanalına desteklerinizi eksik etmeyin kıymetli arkadaşlar. Hepimize iyi dersler, kolay gelsin. İlk ifademizde ne demişiz? A kilogram %x'lik tuzlu su karışımı ile A kilogram %y'lik tuzlu su karışımı karıştırıldığında elde edilen yeni karışımın yüzdesi x artı y bölü 2 ile bulunur. Neden? Çünkü eşit miktarda karıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın her ikisi de A kilogram olduğunda ya da her ikisi de eşit kilogram olduğunda yüzdeler toplamının yarısını alıyorsun ve yüzdeyi buluyorsun. Hiç uzatmaya gerek yok. Ne demiş? A kabının %30'u tuz olan 40 litre tuzlu su. 40 litre %30. B kabında %60'ı tuz olan 20 litre. 20 litre %60. Ne demişiz değerli arkadaşlar? Önce demiş A kabında karışımın %50'si B kabına. %50'si yarısı. Şimdi A'dan buraya ne kadar? A'dan B'ye 20 litre. Peki karışım oranı %30 mu? %30. B'de ne var? Yine 20 litre yok mu değerli arkadaşlar? Var. O zaman karışımlar eşit miktarda mı? Eşit miktarda. Ne yapacağız o zaman toplamda? %30 artı 60 bölü 2 yani %45 olacaktır B'deki karışım. Son durumu yazalım. A'da 20 litre %30 duruyor. B'de 40 litre %45 karışım duruyor değerli arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Daha sonra B kabındaki yeni karışımın %50'si A kabına dökülüyor. Bu sefer buradan buraya döktük. B'den 20 litre %45 A'ya döktük bu sefer. Yine mantık aynı değil midir? Buna göre son durumda A kabında oluşan karışımın tuz oranı nedir diyor. Şimdi B'den aldığım karışımın tuz oranı %45. Miktar 20 litre. A kabında son durumda 20 litre yok muydu? Yok. Vardı. Eşit hacimli mi? Eşit hacimli. O zaman yüzdem ne oldu değerli arkadaşım? 5 artı 30 bölü 2 geldi. Yüzde nedir? 75 bölü 2 %37,5 olacaktır değerli arkadaşlarım. Evet. Eşit miktarda karıştırıyorsak hiç işlem yapmaya gerek yok. Yüzdeler toplamını alıp sonuca gidiyoruz. Devam ediyorum. 3 farklı depodan birincisinde 90 litrelik %30'luk şekerli su. İkincisinde 60 litrelik %40'lık şekerli su.
Üçüncü depo ise boştur. Üçüncü depomuz boşmuş. Ne yapıyoruz? Birinci deponun 1 bölü 3'ü, birinci deponun 1 bölü 3 yani 30 litre. İkinci deponun 1 bölü 2'si 30 litre. Üçüncü depoda karıştırılıyor. O zaman üçüncü depoda ne oldu? 60 litre oldu. Şimdi 30-30 karıştırdık. Yüzde ne olur? Yüzdeler karışımı olur. Yüzde 30 artı 40 bölü 2 70 yüzde 35 geldi. Şimdi son durumda üçüncü depoda ne var? %35'lik 60 litrelik karışım var. Peki birinci depoda ne kaldı? 30 litre düştük. 60 litre. İkinci depoda ne kaldı? 30 litre düştük. 30 litre. Üçüncü depoda ne var? 60 litre var. Peki devam ediyoruz. Daha sonra tüm depolardaki karışım miktarlarını eşitlemek için fazla karışım bulunan depolardan yeterli miktarda karışımlar alınarak az miktarda olan depolara dökülüyor. En son durumda depolardaki karışımın şeker yüzdesi sırasıyla nedir? Şimdi buradan buraya x dökeceğiz. Buradan buraya da x dökeceğiz değerli arkadaşlar. Çünkü her ikisinde ne olması lazım? Eşit olması lazım. Bu ne demektir? 60 eksi x eşittir o zaman 30 artı 2x'tir. Yani birinci depoda 60 litre vardı. X litre boşalttık. Birinci depoda 60 eksi x kaldı. İkinci depo 30 litreydi. Hem üçüncü depodan alacak hem birinci depodan x litre alacak. Ne oldu? 30 artı 2x kaldı. 2x oldu. Bunlar birbirine eşittir. Ne gelir bu durumda? Kıymetli arkadaşlar bunu bu tarafa attık. 30 eşittir 3x geldi değerli arkadaşım. Buradan x eşittir nedir? 10. Demek ki birinci ve üçüncü depolardan 10'ar litre ne yapıyoruz? İkinci depoyu boşalttık. Şimdi birinci depo 60 litreydi. 50 litre. Peki yüzdesi değişti mi? Değişmedi. %30 var. Şimdi ikinci depo 10 litre buradan aldı. Şimdi ne vardı? 30 litre vardı. 10 litre buradan aldı. 10 litre buradan aldı. İkinci depoyu hesaplayacağız değerli arkadaşlar. 10'ar litre aldı çünkü oradan. Bir de kendisinde 30 litre var. O karışımı hesaplayacağız. Peki üçüncü depo 50 litre. Üçüncü deponun yüzdesi değişti mi? Değişmedi. %35 kaldı o da. Şimdi biz neyi hesaplayacağız? İkinci deponun yüzdesini hesaplayacağız. Şimdi birinci depodan %10 aldı. Özür dilerim. Birinci depodan 10 litre aldı. Nedir? 10 çarpı karışım yüzdesi %30. Artı. Üçüncü depodan 10 litre aldı. 10 çarpı karışım yüzdesi nedir? 35. Artı. Kendisinde ne vardı? 30 litre vardı. 30 çarpı karışım %40.
Eşittir. Hemen hesaplayalım. 30, 40, 50. 50 çarpı alfa bölü 100. Şunlar gider. Birer sıfır attık ve 5'e böldük. Birincisinden 2 geldi. İkincisinden 7 geldi. Burayı 5'e böldüm. 6, 24 geldi. Topla değerli arkadaşım. 24. 7 daha 31. 2 daha 33. Alfa eşittir ne geldi? 33 geldi. Demek ki bunun da %33 olacaktır. Peki neymiş sırayla? Birincisi %30, ikincisi %33, üçüncüsü %35 olacaktır değerli arkadaşlar. Evet, geçiyorum. Bir market satın aldığı kilogramı 8 TL olan 40 kilogramlık pirinç ile kilogramı 12 TL olan 60 kilogramlık pirinci karıştırarak satışa sunuyor. Karışımı en az kaç liradan satmalıdır ki zarar etmesin? Bu da değerli arkadaşlar karışımın maliyetin hesaplanması ile ilgili bir ifade. Karışımın 1 kilogram maliyeti. Kilogram maliyeti nedir? Toplam maliyet bölü toplam ağırlıktır. Evet, toplam maliyet bölü toplam ağırlık dediğimiz zaman biz karışımın 1 kilogramın maliyetini ne yapmış oluruz? Belirlemiş oluruz. Toplam maliyeti bulalım o zaman. Kilogramı 8 TL olandan 40 kilogram almışız. Kilogramı 12 TL olandan 60 kilogram almışız. 40 artı 60 dedik. Hemen yukarıya 10 parantezini aldık değerli arkadaşlar. 32 oradan geldi. 72 oradan geldi. 100 payda da şunlar gider. Toparlayalım. 4, 104 geldi. 10'dan 10.4 olacaktır. Şu çarpım durumunda değil, 104 değerli arkadaşlar. Şurası 104 bölü 10 gelecektir. O da nedir? 10,4 TL maliyeti vardır. Yani ben karışımı 10,4 liradan satarsam ne yapmam? Zarar etmem. Geçiyorum. Saf altın 24 ayardır. 18 gram 18 ayar altın ile kaç gram saf altın karıştırılmalıdır ki yeni karışım 21 ayar olsun? Değerli arkadaşlar, nasıl ki biz saf maddeyi %100 olarak ifade ediyorsak altının da saflık oranı 24 olduğu için 24 bölü 24 şeklinde ne yapacağız? Saflığı ifade edeceğiz. O zaman diyorum ki 18 gram 18 ayar demek ne demek? 18 bölü 24 demek. Artı x gram saf altın karıştıracağım. 24 bölü 24 eşittir. 18 artı x çarpı 21 ayar olacak. 21 bölü 24 dedik. Dikkat ediniz, paydadakiler gitti. Her tarafı 3'e böl.
Çarpalım. 6, 18, 108 geldi. 8x geldi. 56, elde var 5, 126 geldi. 7x geldi. Bunu karşıya, bunu da bu tarafa attık. X eşittir ne geldi? 18 gram geldi. Demek ki ben 18 gram saf altınla karıştırırsam karışımın ayarı ne gelecekmiş? 21 ayar gelecekmiş. Geçiyorum değerli arkadaşım. Bir grafik sorumuz var. Şekilde grafik verilen kolonya karışımlarına göre A kabında bulunan karışımdan 20 litre, B kabında bulunan karışımdan 30 litre alınıp karıştırılıyor. Buna göre oluşan yeni karışımın su oranı yüzde kaçtır? Biz alkol oranını bulalım. Oradan su oranına geçiş yapabiliriz. Şimdi birinci ifadeye dikkat ederseniz 24 alkol, 8 su var. A karışımı toplamda 32'de 24. Bir anlamda dikkat ederseniz 3 bölü 4 oran vardır. Yani 24 bölü 32, 8'e böldük 3 bölü 4, 25'e çarptık %75 geldi. Yani A'daki alkol oranı %75. Peki bundan ne kadar almışız? 20. 20 çarpı 75 bölü 100 dedik. Devam ediyorum. B karışımına dikkat et. 12, 8. B karışımı toplam 20'de 12. 12 bölü 20 dedik değerli arkadaşım. 4'e böl 3'e 5 dedik. 20 ile çarpalım. 60'a 100. Demek ki B'deki karışımın oranı da %60. Buradan da 30 litre aldık. 30 çarpı 60 bölü 100 eşittir. 50 çarpı alfa bölü 100 dedik. Şunlar gitsin. Sıfırların bir tanesi gitsin. 5'e böldük. 6, 15. 30 artı 36 eşittir alfadan 66 eşittir alfa. Yani alkol oranı %66. Benden ne istiyor? Su oranını istiyor. Dolayısıyla %34 olacaktır su oranı. Evet. Burada da değerli arkadaşlar grafiği okuyup değerlendirmek, yorumlamak önemli. Bazen grafiklerde alkol suya göre verir. Bazen karışım alkol ya da karışım suya göre verir. Ona lütfen dikkat ediyorsunuz. Geçiyorum. Şerbet üretimi yapan bir fabrikada bir depoyu aynı anda iki musluk doldurmaktadır. Depoyu A musluğu 8 saatte, 8 saatte, B musluğu 12 saatte dolduruyor. A musluğundan akan şerbetin şeker oranı %40, B musluğundan akan şerbetin şeker oranı %60'tır.
Depo tamamen dolduğunda elde edilen şerbetin şeker oranı yüzde kaçtır? Değerli arkadaşlar, burada da sistem olarak şöyle hareket edeceğiz. A8 B12 olduğuna göre depoyu muslukların doldurabileceği bir ortak miktar kabul edelim. 24 litre. 24 litrelik bir depo var. Şimdi 24 litrelik depoda A 8 saatte dolduruyorsa 1 saatte 3 litre su akıtır. B 12 saatte dolduruyorsa 1 saatte 2 litre su akıtır. Şimdi A 3 litre, B 2 litre. A'nın yüzdesi %40, B'nin yüzdesi %60. Karışımlar homojen olduğu için şöyle bakacaksınız. 1 saatte burada biriken şerbetin yüzdesi neyse toplamda biriken şerbetin yüzdesi de o olacaktır değerli arkadaşlar. Hemen o zaman <clears throat> A'daki 1 saatte biriken şerbet miktarına göre bakalım. 3 çarpı 40 bölü 100 artı 2 çarpı 60 bölü 100 eşittir. Toplam 1 saatte 5 litre biriktiği için 5 çarpı alfa bölü 100 dedik. Şunlar birbirini götürdü. 5'e böldük. Buradan 8. Buradan ne geldi? 12. 24 artı 24 eşittir alfa. 48 eşittir alfa. Demek ki değerli arkadaşlar burada elde edilecek şerbetin şeker oranı %48 gelecektir. Bu tip soruları değerlendirirken de bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Geçiyorum. Ve geldik değerli arkadaşlar videomuzun son örneğine. Bir firma yaptığı çilek reçellerini hazırlarken şeker çilek karışımını 2 bölü 5, 2 bölü 3 olacak değerli arkadaşlar o. 2 bölü 5 değil. O kadar şekersiz olmaz çilek. 2 bölü 3 oranında kullanmaktadır. Yani 2 kilogram şeker, 3 kilogram çilek. Bu oranda kullanacağız değerli arkadaşlar. Bu karışımı bir gün beklettikten sonra belli bir süre kaynatıp reçeli hazır hale getirmektedirler. Kaynama esnasında karışıma %20 fire verdirerek ideal çilek reçeli oranını yakalıyorlar. Bu firma ilk üretiminde 2400 kilogram ideal çilek reçeli ürettiklerine göre kaç kilogram çilek kullanmışlardır? Şimdi değerli arkadaşlar bir defa başta 2 kilograma 3 kilogram. Ve bu ne demektir? Toplama baktığınız zaman 2 bölü 5, 20 ile çarparsak 40 bölü 100. Yani %40 şeker kullanıyoruz. Şeker oranı başlangıçta %40. Şimdi ne yaptık? Karışım x kilogram elde ettik. Karışımı beklettik. Bu x kilogramı ne yaptık? Kaynattık. X kilogramı kaynattığımız zaman bunun ağırlığı yüzde ne kadar fire veriyor? %20 fire veriyor. Yani 80 bölü 100 Ne geldi? 2400 kilogram çilek reçeli elde ettik bu karışımdan sonra. Hemen şurayı sadeleştirdik. Sadeleştirdik. Ne geldi? 300 x eşittir 3000 kilogramdır. Demek ki bizim karışımımız toplamda 3000 kilogram olmalı ki ben kaynama esnasında buna fire verdiğim zaman bu ne kadar düşsün? 2400 kilograma düşsün. Peki 3000 kilogramlık karışımı biz hangi oranda karıştırıyoruz? 2'ye 3 oranında karıştırmıyor muyuz? Yani %40 bunun nedir? Şekerdir. Ne kadar çilek kullanmışız diyor. Bunun %40'ı şekerse %60'ı nedir? Çilektir değerli arkadaşım. 3000 çarpı 60 bölü 100 dedik değerli arkadaşlar. Şu gider, şu gider. 1800 kilogram çilek kullanmışızdır değerli arkadaşlarım. Evet kıymetli arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.